Bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe kulübünün oyuncularına sesleniyorum. Oğlum, lan biraz karakterli olun. Biraz usturuplu olun. Biraz özverili olun. Ağlama duvarısınız. Hepiniz ağlama duvarısınız. Oğlum ağladığınızın yarısı kadar futbol oynasaydınız Fenerbahçe gibi güzide kulüp bu hallere gelmezdi lan. Nerede ya bu Mert Hakan? Komutan nerede? Nerede bu çocuk? Oğlum siz bir şey söyleyeceğim lan. Siz Türk halkının beyniyle mi oynuyorsunuz oğlum? Siz akıllı mı zannediyorsunuz kendinizi? Siz... Ben anlamıyorum ya. Git başkanına hesap ver. De ki ben buraya geldim, şampiyonluk sözü verdim de. Çık hesap ver başkanına. Hiç utanmıyor musunuz ya aldığınız paradan? Biraz haysiyet olmaz mı ya? Size bir şey söyleyeyim. Siz sadece poz veriyorsunuz arkadaşlar. Sizden topçu mopçu olmaz. Siz topçu değilsiniz. Arkadaşlar insanlara suç atmak çok basit ya. Sen bu takımın başarısı için ne yaptın oğlum? Fenerbahçe takımının ilk on birini en son bulan ahtapot. Ahtapottu. Ya sen ne yaptığını bilmeyen, tamamen para için alan tazminatörün tekisin kardeşim. Sen tazminatörsün. İnsanların emeğiyle oynadın, hakkıyla oynadın. Arkadaşlar bugün hiçbir sınıfta, birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar Fenerbahçeli oyuncu kalmadı ha. Çocuk kalmadı Fenerbahçe. Ya yazık ettiniz ya. Koskoca bir camiayı ne hale getirdiniz? Hiçbir şeyden haberiniz yok. Ama şunu unutmayın. Hiç kimsenin vebali hiç kimsede kalmaz. Er ya da geç hak da ortaya çıkar, doğru da ortaya çıkar. Bunu sakın unutmayın.